Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar ve yepyeni bir hayran haritasına abi hoş geldiniz. Bugün yeni bir hayran haritasıyla karşınızdayım. Aa, böyle bir değişik bir lobi ile girdik bu videoya arkadaşlar. Değişik bir hani lobide başlangıç yaptık. Bu arada arkadaşlar hemen başlamadan önce e, neredeyse her videomda yaptığım gibi ben bir duyuru yapmak istiyorum. Arkadaşlar artık bir video programım var. Mesela pazartesi günleri Rust gelecek. Salı günleri hayran haritası gelecek. Çarşamba günleri e, C S G O ya da G T A Online gelecek. Hani ikisinden biri o an kafama ne eserse böyle böyle devam ediyor arkadaşlar bu program ve her gün için bir video var. E, bu videoların hani bu programı öğrenmek istiyorsanız arkadaşlar w w w nokta facebook nokta com slash oyunbaz T V adresinden e, görebilirsiniz arkadaşlar. Sayfamda en üst kısımda benim programım yazıyor. E, durumlar kısmında. Oradan bakın arkadaşlar. Oradan sonra bana sormanıza gerek kalmayacak bugün hangi video gelecek diye. Ben hemen bir iki kendi ayarımı yapmak istiyorum. Şuradan da time set çekelim. Time set sıfır. Evet. Bu arada arkadaşlar Rust videosuna gelen güzel tepki için de çok teşekkür ederim. Bayağı like geldi çünkü. Neyse. Ee, başlayalım diyeceğim. Şunu da söyleyeyim ben size. Daha demin ben buraya girince bir baktım. Burada null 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 yazıyor. Bu null null arkadaşlar normalde şey, tabi bana bunun virüs olduğunu, yaratık olduğunu söyleyen e, muhteşem zeki insanlar da var da değil. Bu arkadaşlar mesela bir sekizde eğer bu şey yazıldıysa, bu tabela bir sekizde yazıldıysa ee, ve şey hani nasıl diyeyim ben size ya, bir sekizde yazılıp bir yedide açılınca böyle null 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 falan çıkıyor. Ama arkadaş bana aha bak burada gördüğünüz gibi bir yedi onda oyna demiş. O yüzden ben bir yedi onda açtım. Sorun falan olursa bende değil yani. Neyse, bu arada çok kötü gök gürlüyor şu an. Ses geliyor mu bilmiyorum. Bayağı Zeus abimiz kızmış yani bayağı. Neyse. Map yapan Serkan Gözlü Null. Serkan Gözlü Null arkadaşım, çok teşekkür ederim. Kurallar null null null. Evet, muhteşem kurallar. Game Mode bir yasak, blok kırma spawn pointleri denilen yere çek. Map'i bir nokta yedi nokta onda oyna. Map denenmiştir null null. Peki. Ee, ışınlanmayı ben buldum. Null. Peki. Evet, bayağı şey yaptık. Oo, yemeğimizi yiyelim. Z X'te yazmış. Niye? Oo hocam merhaba. Ya ben merhaba diyorum, sen bana ya yürü git vallahi. Hop hop. Hop. Senin var ya. Bak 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 Zay oğlum bak öldürürüm seni. Ulan dışarıda yağmur yağmaya başlayacak. Burada da başlıyor anasını satayım. Toggle down fall. Güzel. Hocam sen bana bir ok at. Hop. Fake atarlar. Bak bir dakika. Bir daha. Senin oğlum öküz müsün? Hocam at bir. Hop ok at. Opa ok atsana ha. La oğlum. Dur zamanlama yapacağım. Heh tamam. Koş koş. Anasını satayım ben buradan nasıl zıplayamadım? La oğlum zaten gidiyorsa hala. Senin var ya ağzını burnunu kırarım. La oğlum. Arkadaşlar kusura bakmayın, mikrofon ağzıma girdi. Mecaz anlamını söylemiyorum, gerçekten girdi. <laughs> Şöyle sen, senin nasıl bir ya oha nasıl. Senin var ya ağzını burnunu kırarım. Bak oğlum. Bak senin yemin ederim ağzını burnunu kırarım.
Lan git. Ak abi. Ok at. Ak abi dedim ya. Ok at abi, ok at. Abi ben daha demin easy almıştım. Kendi kendine şey almış ya. Hadi atsana. Hah, attı attı attı, koş koş koş. Hop. Ulan öleceğim anasını satayım, öleceğim. Vurma vurma, Allah aşkına vurma ya. Allah aşkına hop. Oba. Vursana. Hadi. Ya göt olursun öyle. Abi. Ya Allah aşkına. Oha. Oha yok oldu. Ben bir şey mi yaptım? Peaceful'a mı aldım ben? Easy'ye. Aa benim suçum yok. Vallahi kendi ki arkadaşlar ben bir şey görmedim, yapmadım, gördünüz. Benim suçum yok lo. Vallahi ben bir şey yapmadım. Ne yaptım? Hile yapma, parkurdan geç. Ana bu burada var mıydı lan? Hay anasını satayım. Spawn point çek, basınç plakasının üstünden çekme. Ne? Ha, spawn point çek. Burada çekecekmişiz. Spawn point. Son zamanlarda merdiven parkuru kötüleşmiş. O parkur geç, gelişecek. Acımak yok. Tamam. Ha, nul nul nul. Al işte burada burada düştük anasını satayım. Buradan sola değil mi? Kardeş benim kötüleşmez diyecektim. Anasını satayım direkt düştüm. Hadi. Hadi. Güzel. Bu arada arkadaşlar aa, ne kadar fazla like gelirse gerçekten o kadar hmm, hızlı video gelir. Hani mesela ben şu an akşamları atıyorum. Neden diye sorarsanız arkadaşlar. Çünkü dükkanda çalışıyorum. Fakat neden? Yani dükkanda ben saat eve onda geliyorum, on buçukta geliyorum. Normalde arkadaşlar sekizde gelebilirim eve. Ama on buçukta gelebiliyorum. Neden? Çünkü bir an burada gerçi oyun oynuyorum anasını satayım. Benim dükkanda çünkü bilgisayar. Hani böyle ne kadar fazla like gelirse o kadar benim video asatım, at, asatım ne ya? Atasım geliyor. Vallahi hemen sekizde çıkar atarım. Hatta daha da erken çıkarım. Siz yeter ki like atın. Allah aşkına like atın la. La oğlum ben oradan niye çıkamıyorum ya? Orada bence bir şey var. Bence orada bir şey var arkadaş. Orada bir... Oh, Zeus abi kızıyor. Vallahi Zeus sevgilisinden ayrılmış. Şu an gökleri gürletiyor vallahi. Şimdi bana var ya yorumlarda çok ciddiyim biri bile oha Zeus dedi ateist falan derse öldürürüm. Anında banlamazsam şerefsizim bak. Bak yemin ediyorum yaparım. Şuradan çıkayım. Hemen ciddiye alıyorsunuz arkadaş ya. Şuradan çık abi. Oh be güzel güzel güzel. Oo map daha büyüğe benziyor. Merdivenin üstüne shift'e basman şiddetle önerilir. Zaten basıyorum ben. Spawn point çek diyor. Spawn point çektik. Ben ona zaten her zaman basıyorum. Shift'e basmazsam olmaz. Hani onu yapmayan var mıdır bilmiyorum bile. Bu ne? Aa, anam korktum lan. Ha. Oo, benim sevdiğimden yine. Ama bu hız vermedi. Lan. Ha içeride takıldım kaldım sandım. Anam dur yanlış yere atladım olsun. Hop. M C S G'de oynadığınızı düşünsene anasını satayım bu hız şeyle, bu zıplamayla. Hop, böyle atlıyorsun. O dedi Zeus abi kızma arkadaşlar, size geliyor mu ses bilmiyorum ama çok feci bir şekilde gök gürlüyor şu an. Ya anasını satayım zaten sabah yanmıştı. Yanmıştı değil pardon, yağmıştı. Şimdi yine mi yağacak? Sabah ıpıslak oldum ya. Terbiyesizler ya. Heh güzel. Ben niye buradan atladım? Neyse geldim buraya.
Ee, heh tamam. Bu ne? Seviliyorsun Ataberk abi. Yerim yerim yerim. Buradaki cümleler şaka amaçlıdır. Al işte. Seviliyorsun şaka amaçlı mı? <laughs> Doğru cevap verdiğinde jump boost geliyor ve zıp... Ha tamam. Umut Yıldız hangisidir? At, insan, manyak. Muhteşem bir soru. Normalde insan ama benim yarattığım şekilde bir at. <laughs> Sensin o Umut'a laf ettirmem demiş. Bak bak bak. Allah Allah. Allah Allah anasını satayım. Allah Allah. Bir dakika yalnız. Soruyu soruyor. Madem bu yanlış cevapsa bana niye doğru cevap diyorsun? Ya. Hiç bunu düşündün mü? Ya. Ananı. Oraya düştük ya. Neyse. Kaç tane soru vardır? Ne bileyim lan ben. beş. Za. Çok zekiyim. M bir dakika yalnız, bir dakika bir dakika. bir, iki, üç, dört. Aynen beş tane varmış. Tamam, göt oldum. M C'de kaç boss vardır? Boss mu? Bilmiyorum ki. Ne var? Şimdi bir dakika. Wither var. Dragon şey var. Ee, and, Dra and, and, and Dragon var iki. Haha. Bu ne? Yeni M C karakterinin adı Al Alex. Yerim. Hop. Son soru. Bu son soru mu? Evet. Anam neredeyim lan? Bu ne abi? Oba. Allahu Ekber. Sesi duydunuz mu? Spawn point check. Giant mı? Oha gök yavaş lan. Gök yavaş anasını satayım. Amanın bu ne? Hocam bir dakika. Giant kardeşim. Kardeşim şunu yememe izin verin. Teşekkür. Ağzına sıçtım şimdi. Bir dakika bir şey bakmak istiyorum. Oho bunlar da ağzınıza sıçtım şimdi. Gelin lan gel gel. Alayınız gelsin lan. Bir dakika arkadaşlar. Kusura bakmayın ses biraz yankılanmış olabilir. Kusura bakmayın onun için. Hoparlörü açık unutmuşum. Kusura bakmayın gerçekten. Şunları öldür lan. Öl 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 öl. Öl anasını sat. Git oğlum senin tipine sok. Sen kimsin lan? Sen kim oldunuz? Sen kimsin? Babası mısın lan buranın? He? Adam mısın lan? Böyle ölürsün pezevenk. Yalnız ben hep bunlara bastığım anda bunlara hala yok çıkmaya devam et. Oğlum nasıl bir sürüsünüz lan siz? Bir dakika benim şu tamam daha var. Sizin var alayınızı öldürürüm lan ben. Bir dakika şundan bir tane daha yiyeyim de ondan riske atmak istemiyorum. Siz kimsiniz lan? Kimsiniz oğlum siz? Çık git lan. Siz, bir dakika ilk şu küçük zombileri avlayayım. Babalarının önünde ee, çük kadar zombiler böyle bir, yazık ölsün bu pezevenkler. Sizin ben tipinize valla öldürmeye kıyamıyorum. Anam veletler de geldi. Lan yürü git. Hocam bak Allah aşkına tek tek zaten tek tek geliyorum tamam. Oğlum yavaş lan o ş, al, lan. Alo oğlum yavaş lan yavaş. Ya nasıl bir hayvansınız? Ben bunu bütün gün yapabilirim yani beyler. Hani uzatacak mı? Uzatmak istiyorsanız böyle öküz gibi hepiniz öleceksiniz. Benim için hiç sorun yok yani arkadaşlar. Benim için hiçbir sorun yok.
Hani benim için sorun olduğunu düşünüyorsanız benim için bir şey yok. Ben şu Giant'ı öldürüp kaçayım. Öyle dedi zaten. Aha. Kaç kaç kaç. Amanın. Bir dakika siz gelsenize bir şuraya pezevenkler. Gel gel gel. Gel abisi gel gel gel. Gelin gel. Gel geri zekalılar gel. Gel. Lan oğlum şaka yaptım şaka yaptım. Gelme lan şaka. Oğlum gel lan gelme. Lan aha. Şimdi aha da böyle göt olursunuz. Pezevenk herifler size. Sizi pezevenkler. Spawn point çek diyor. Spawn point. Basit bir dropper. Bu arada time set çekelim. T'ye değil. Time set sıfır. Basit bir dropper diyor. Ha, peki aynen basite benziyor. Anam. Bayağı basit. Ciddi misin sen? Normalde ölmüştük. O yüzden de yukarı çıkıp bir dakika. Arkadaşlar şey olmasın gerçekten. E, burayı hakkıyla geçmek istiyorum. Gerçekten helal. Hani hele ben bu texture pack'te gerçekten onu su sandım anasını satayım. Bekle. Neredeydi o basit? Ha burada aynen. Şunu hemen şöyle Game mode sıfır, Game mode sıfır, tamam. Bunu içelim. Yürü git kova. Artık sana ihtiyacım yok. <laughs> Şimdi oradaki değil. Su şurada aynen. Oraya ben nasıl atlayayım ya? Ben buraya spawn point çektim mi ya? Bomb böyle pasta yapmayı nerede sustum. <laughs> Şimdi şuradan atlayıp abi ben bayağı sıçtım batırdım. Ama olsun en azından düştük. Bu ne? Tamam. Bu ne abi? Gel lan buraya gel. Gel kodumun kumu seni. Kodumun kumu. Bu ne abi burada? Montla sıç. Montla sıç diye. O birden söylesim geldi. Sadece koş. Tavsiyem budur. T N T patlayacak. Zıplayarak koş demiş. Spawn point çek. Pekala. Oba, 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 oba. Wow. Oo, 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 hocam, hocam sakin. Hocam sakin. O yerim. Neyse. Şuradan. Aa Umut merhaba falan. Şaka yaptım şaka. Umut'a at demeyelim arkadaşlar. Demeyelim lütfen. Gerçekten. Kamu spotu olsun. Ne zamandır diyordum ama artık dememek gerektiğini öğrendim. Daha oyun dondu çaktırmayın. <laughs> Neyse dur şuradan devam edelim. Bu arada ben bir şey merak ediyorum. Sesimi kaydediyor mu? Kaydediyormuş. Harikayım lanet olsun. Evet. Spawn point. Evet arkadaşlar kuşu, kuşura ne ya? Kusura bakmayın. Benim bildiğiniz iki terabaytlık bilgisayarımın bütün yeri dolmuş ve video buralarda bir yerde kendi kendini kesmiş ki ben bunu en sonda videoyu bitirince öğrendim. Yani bu solda çıkan otuz bir otuz bir otuz birin ne olduğunu bana sakın sormayın o yüzden. Ben buradan tekrar geçmek istiyorum. Neyse spawn point çekelim şuradan. Sinir oldum. Sinir oldum. Çünkü hani harika M L G bir hareket yapmıştım. Onu göstereceğim. Büyük ihtimal hani yüzde yüz şu an yapamayacağım. Yapamayacağım. Daha demin yapmıştım. Şuradan şuraya atlamak gerekiyor. Tekte yapmıştım ve ben burayı tekte geçtim. Ben bunu daha demin videoda yaptım. Video çekmiyormuş.
Şimdi geleceğim. Yapamayacağım anasını satayım. Yapamayacağım. Yapamayacağım tekte. Sinir oldum şu an. He, acilen benim bilgisayara bir format atmam la yapamıyorum anasını satayım. Daha demin tekte yaptığım yeri şimdi geçemiyorum. O kadar da havaya girmiştim daha demin tekte yaptım diye. Ha tamam, en azından üçüncüde yaptık. Allah'ın hakkı üçtür kardeş. Neyse. Şu dediğim gibi solda çıkan otuz bir otuz bir <laughs> sormayın. Şuraya ben bir spam po- Lan! Spam point diye kill çekti. <laughs> Ya abi bu nasıl bir cenabet dedi diyecektim, geçtim anasını satayım. Neyse. Ne yapıyorsun Umut? Şuradan geçeyim ben şöyle. Ee, şaka yaptım. Umut değil tabii ki. <laughs> Dur. Şuradan Allahu Akbar deyip bir daha geç anasını. Sonra Allah kahretsin. Buradan da ben tekte geçmiştim. Anasını satayım. Haleluya. Haleluya. Anasını satayım, burada labirent vardı. Kaç saatte geçmiştim ben bu labirenti. Hatırladığım kadarıyla gideceğim Cem. Cem, Cem, Cem. Acaba buradan mıydı? Bir de buradan mıydı? Ben ne diyorum? Aynen galiba buradandı. Aynen burada. Hatta arkadaşlar burada elinle taş kırdı. Aa, ciddiyim demişti. Ben buradakileri kırıp muhteşem zekamla bunu buraya koymuştum. Neyse. Burada bitiyor işte arkadaşlar. Ee, tekrardan oraları geçmiş oldum. Neyse, benim için sorun yok arkadaşlar. Ee, bu bölümde sonuna geldik ama map hakkındaki düşüncelerim arkadaşlar hiçbir sorun yok. O yüzden ha bu arada bu aha bak otuz bir otuz bir şuraya deyince gel. Lan! Yok artık. İnek. Ne yapıyorsun oğlum sen? Oğlum sen ne yapıyorsun burada? Lan gerizekalı, sen buraya nasıl bindin? Oğlum sen salak mısın? İn lan aşağı. Ya sen burada nasıl gel? Oğlum sen manyak mısın? İşin gücün git lan buradan. Hasta mısın lan? İşin gücün yok bu oğlum senin. Git inek işlerini yap, otla bir şey yap. Niye buna biniyorsun? Bu benim için lan. Oğlum ben o benim için. Vallahi öldürürüm lan, ben bineceğim. Lan ben bin. Oğlum ona benim binmem. Senin ağzını burnunu kırarım çocuk. Bak bana bak. Lan inek. Seni var öldürürüm. Lan kodumun. Neyse arkadaşlar, bu pezevenk inmiyor. Benim girmem lazımdı. İnmiyor bu. Eee aha tamam. Gel gel. <clears throat> Ha tamam. Bu bölümden de bu kadar arkadaşlar. Map hakkındaki yorumlarım hiç sorun olmadığı için. Onda onda bu niye durdu? Bu niye dondu? Neyse. Onda dokuz veriyorum anasını satayım. Map'i gerçekten çünkü çok beğendim. Bu yıldı yani bu yıldı o kadar iyi değildi. O yüzden o bir puanı kırdım ama hiçbir sorun yoktu ve çeşit çeşit şey yapmışsın. O yüzden artı puan aldın. Ee, bu bölümden de bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.